Biz evimizin altında kanaviçe çuval atölyesi koyduk. Onun ustası da bendim. Ben hem okula gidiyordum hem çuval dikiyordum. Çuval dikerek ailede katkıda sağlıyordum. Kendi şahsım kazandığım parayı direkt abime verdim. Abi bundan sonra sen patronsun, ben senin yanında çalışıyorum. Böyle aldık yürüttük. Birlikten kuvvet doğar. Abimle beraber çok güzel bir ikili olduk. Biz mercimek üretiyoruz, bakliyat üretiyoruz. E bu ne? Kimden alıyorsun? Çiftçiden alıyorsun. Bu bir kredidir yani. Bankadan alınca adam malını gönderiyor. Arslan ailesi bizim paramızı öder. Ben bin dokuz yüz altmış yılında İskenderun'da doğdum. Babam bin dokuz yüz elli yılında İskenderun'a gelmişti Mardin'den. elli yılıyla altmış yılı arasında İskenderun'da yaşadı. İskenderun'da bir mercimek fabrikasında çalışmıştı. Mercimek fabrikasının nasıl yapıldığını, kabuklu kırmızı mercimek nasıl işlendiğini çok iyi biliyordu. bin dokuz yüz altmış yılında Mersin'de bir mercimek fabrikası kurulması istendiğinde babamı oradaki çalışan Mehmet Ali Usta ile beraber babamın anlatımıyla ille Mersin'e gel bir fabrika kuralım demişler. Babam Mersin'e fabrika kurmaya geldiğinde ben de üç aylıkken Mersin'den gelmiş bulundum. Onda abim ve kız kardeşim vardı. Ben de ailenin üçüncü bireydim. Ben ilkokulu, ortaokulu, liseyi Mersin'de okudum. Tabii ki çocukluğumda babamla birlikte ilk çocukluk yıllarımda on yaşından beri babamın gittiği iş yerine, fabrikaya neler oluyor, neler yapıyor hep giderdim. Onunla beraber. Yani ben işte çocuklarla oynayayım, oyun oynayayım, mahallede şununla beraber o çocukluk anılarını bilmezdim, sevmezdim de. Ama babam nasıl bir iş yaptığını, nasıl bir fabrikada çalıştığını, neler ürettiğini çok benimserdim, isterdim. Benim merakım o yöndendi. Hep onunla beraber giderdim. Ortaokulla lise yıllarında e, babam ilk yaptığı ihracat firmalarına, çalıştığı firmalar neye ihtiyacı varsa ona yönelik dışarıda bir üretim yapıyordu. O zaman da çuval çok önemliydi. Kaneviçe çuval dikmek. Biz evimizin altında kanaviçe çuval atölyesi koyduk. Onun ustası da bendim. Ben hem okula gidiyordum hem çuval dikiyordum. Çuval dikerek ailede katkıda sağlıyordum. Yazın okul bittiği gün babamın iş yerine gidiyorduk, çalışıyorduk. İlk iş tecrübesini on sekiz yaşında babam haca gitmeye karar verdi. Haca gidince o zamanlar çok uzun sürüyordu. iki ay, üç ay sürüyordu hac. Ben babamın işini devralmış oldum. İşin tamamen yönetmeye başladım. İlk iş tecrübem onunla oldu. İşi yönettim, firmaların işini yapmaya başladım.
Büyük holdinglerin mallarını işlemeye başladım. Böyle bir sistemin içindeydim. Babam geldiğinde artık baktı ki kendisine artık yapacak bir şey yok. O benim yanımda çalışır gibi devam etmeye çalıştı. Tabii bunlar hep tecrübedir. Ben işte babamla tartışıyorum, iş tartışıyorum. Babam böyle olmaz, şöyle olmaz diyorum. Babam hep beni dinliyor. Bir sürü şeyler ben yaptığımı zannediyorum. Ama yıllar sonra anladım ki babamın tecrübeleriyle benim önüme gelecek tüm problemler aslında temizliyor. Ben her şeyi kendim çok iyi yaptığımı zannediyordum. yirmi beş yaşına kadar babamla beraber çalıştık. Babam erken vefat etti, elli beş yaşında. Ben de o zamanlar yirmi beş yaşındaydım. İş tamamen bana, abime ve daha sonra okulu bitirip kardeşime kaldı. on sekiz yaşında babamın iş hayatından işini alınca, o mesleği tamamen komutasını alınca o işi daha iyi ne yapabilirim diye firmalarla bizzat konuşmaya başladım. İşi alınca para kazandım. Kendi şahsım kazandığım parayı direkt abime verdim. Abi bundan sonra sen patronsun, ben senin yanında çalışıyorum. Böyle aldık yürüttük. Birlikten kuvvet doğar. Abimle beraber çok güzel bir ikili olduk. Arbel'i nasıl kurduk? Bizim mesleğimiz bakliyattı. Yani babam İbrahim Arslan, küçük bir değirmende atılan bir öyküsü vardır mercimek fabrikasında. Çok güzel noktalara geldik on bir Eylül bin dokuz yüz seksende. Arbel'in ismi Arslan Bakliyat Eleme'den kısaltılmışı Arbel'dir. Mesela Arbel'den sonra makarnacı olduk iki bin beş yılından sonra. O Arbel'in önünde bir la koyaraktan Arbella oldu. Bella İtalyanca'da iyi ve güzeldi. Birçok insanlar İtalyan zannediyor. Halbuki öyle değil yani. Biz Arbel, Arslan Bakliyat Eleme'nin önüne bir la koymuş idik. Şu anda günlük bin ton makarna üretiyoruz. Şu anda günlük bin iki yüz ton mercimek üretiyoruz. Şu anda çalıştığım fabrikada üç bin insan çalışıyor üç var diye. on iki tane fabrika iç içe. Özallı yıllara geçtik. Özallı yıllardan da büyük holdingler bizden mal istemeye başladı. E biz bu malları bu sefer ne yapmak? Tedarik etmemiz lazım. Güneydoğu'ya, İç Anadolu'ya gidip bölgelerden, çiftçilerden mal almaya başladım. seksen üç yılıydı, o zaman yirmi üç yaşındaydım. Bir kartal araba yeni almışlardı, bana verdiler, sıfır araba. Gidip döndüğümde araba otuz bin kilometre yol yapmıştı. Ben günde bin kilometre yol yapmışım. Hayatımın dönüm noktalarından biri tüm Güneydoğu'yu tanımak oldu. Çiftçiyi tanımak oldu. Büyük bir kredi oldu. İnsanlara müthiş bir şekilde para akışını düzgün yapmak, kaliteli bir adam olduğunu gördüler. Ki bizim işimiz çiftçiyle. Biz mercimek üretiyoruz, bakliyat üretiyoruz. E bu ne? Kimden alıyorsun? Çiftçiden alıyorsun. Bu bir kredidir yani. Bankadan alınca adam malını gönderiyor. Arslan ailesi bizim paramızı öder. Ben bir işletmeyi veya bir makineyi teknik olarak fabrikada yaparken bir işletmeyi yapıyorum, bir makine kuruyorum. Fabrikanın bir adım sonrasını benden sonra gelecek insan oraya ne kurabilir ona göre dizayn ediyorum. O işte o bir adım sonraları var ya, hep o bir adım sonraları ben bu yaşıma hep ben geldim. Çünkü zaten bir adım sonrasını hazırlamışım. Yani içimizde eksiklik ne vardı? Biz ülkeyi biliyorduk, şehri biliyorduk, alıyorduk, ihracatçıya mal teslim ediyorduk. İhracatçı ihracat yapıyordu.
Ama biz dışarıyı da görmemiz gerekiyordu. İşte kardeşim okulu bitirdiği anda üç yıl orada bir büyük bir tecrübe elde etti. O da yanımıza gelince bayrağı da ona teslim ettik. Ondan sonra hareket ettik. İşte onunla Hüseyin'le beraber Kanada anılarımız başladı. Kanada'da ilk yatırımlar. Kanada'da yapınca Amerika, Amerika'dan Avustralya falan derken şirketimiz beş kıtada e, şu anda çalışır bir vaziyete geldi. Dünyadaki bütün fabrikalarımızın kapısında Türk bayrağı vardı. Bizim için başarı oldu. Hamdolsun biz Arslan ailesi olarak beş kıtada Türk bayrağını dalgalandırdık ve inşallah dalgalandırmaya devam edeceğiz. Bu benim için başarıdır, gururdur. Başarımızı birlik, beraberlik içerisinde ailece her zorluğa güç gelerek birlikte olmaktan borçluyuz. Yani birlik beraberlik halinde, ittifak halinde abim ve kardeşlerimle birlikte kaliteyi ucuza zamanında, bu çok önemli. Kaliteyi ucuza elde edersin ama zamanında elde edemezsin, zamanı geçmiş olur. E, kaliteyi nasıl ucuza elde edersin? E, kaliteyi bir maliyetini düşürerek elde edersin. Hani biz e, ucuza elde ederken neler yaptık fabrikada? İşte elektriğimizi kendimiz ürettik. Elektriğin kendi üretince ne oluyor? O başarı sıkıyor. Kendi teknolojimizi kendimiz yarattık. Zaten babadan gelen teknolojiyi kendimiz geliştirdiğimiz için Amerika, Kanadalı benim kara kaşıma, kara gözüme beni çağırmadı. Bu teknolojiyi yakalayamıyor. Geldi, fabrikayı gezdi, yapmaya çalıştı ama baktı baktı yapamıyor, bizi davet etti. Biz öyle gittik oraya. Kendi makinalarımızı ve Türk ustalarımızı götürerekten orada üretime girdik. Gayet güzel çalıştık. Orada ayrı bir dünya, ayrı bir iklim, yeni bir teknikle, yeni bir teknolojiyle o mercimeği üretince çok güzel üretim, çok kalite çok önemliydi. Kanada çiftçisi sattığı malı ekiyor. Ama Türk çiftçisi ne yiyorsa biz onu ekiyoruz. Dolayısıyla mercimek yemiyor ama satıyor. Sattığı için ekiyor. Bir de bezelye ekiyorlar, sarı bezelye. Milyon ton ekim alanı var ve gönderiyorlar. Ben onların teknolojisini inceledim. Türkiye'de olmadığı için biz bilmiyorduk nasıl yapıldığını o, o yıllarda, iki bin iki bin birli yıllarda. Bir iki fabrikayı gezdim. Günde baktım otuz ton mal üretiyorlar. İşte otuz ton civarında mal üretiyor. Farklı teknolojilerle üretiyorlar. Ben dedim bundan bir ton bana alın. Kardeşim Hüseyin'e bir ton aldı getirdi. Ben fabrikada on beş gün üzerinde çalıştım. Ben dedim ben bunu yaparım Hüseyin. Makineyi ürettik, malı ürettik. Günlük üç yüz ton mal çıkarmaya başladım. Hemen bir satış gerçekleşti üç bin ton. Takır takır mallar üretilmeye başlayınca ek tesis, ek tesis dedikçe işte Kanada, Amerika, Avustralya bir tarafı mercimek, bir tarafı bezelye diye hamdolsun böyle devam etti. Başarı da çalışmaya borçluyuz diye inanıyorum. Devamlı teknolojinizi yenileyeceksiniz. Bizim işimiz bisiklet sürücüsüne benzer. Petalı devamlı çevireceksin. Devamlı yenilikler bulacaksın. Devamlı yenilikler bulacaksın. Ama sen devamlı durursan, eski teknolojiyle gidersen, teknoloji eskidiği için maliyet ağırlaşır, maliyet yaptığın için malı satamazsın. Yani zorluğu aştığımız birçok anlar vardır. Kolay değildir yani. Yollar inişli çıkışlıdır her zaman.
Ama aile arasında devamlı biz babamdan sonra büyüğümüz olarak abimi gördük. Ben şunu çalışıyorum, küçük kardeşim onu çalışıyor demedik. Abimizi babamız olarak gördük ve onun emir komutasında onun vereceği karar yanlış da olsa ona uyduk. Ki yanlış karar vermedi bugüne kadar sağ olsun. Çok etkili bir insan üzerimizde. Bizi yetiştiren o. Hayatımdaki en önemli değerlerden bir tanesi ailem. Öncelikle kendi ailem, kardeşlerim, abim ve ondan sonra çocuklarım benim için kıymetliler ve tüm ailem ve çalışanlarım benim için. Çocuklarım gibi benim için en önemli değerler bunlardır. En ufak bir şey olsa çalışanlarımda çok üzülürüm. En çok şeyini yap. Benim için çok kıymetlidir onlar. E, fabrikanın içine girdiğim zaman sadece müdürlerle konuşmam. Çalışan işçiden başlarım, kapıdaki işçiden başlarım. Daha müdürüne kadar. Önce işçilerle konuşurum. Onların fikirlerinden ilham alırım. Onlar o kadar güzel fikirler verir ki onların fikri verebilmesi için sen onunla diyalog kurman lazım. Sen onun dinlediğini hissettiği anda yarın sen geleceğin zaman sana ne kadar güzel bir fikirle hazırlar. Senin yerine de düşünür. Sen gelirsin güzel bir fikir ver, tebrik edersin. Onun fikrini alırsın, öteki fikri alırsın. Elleşlediğin zaman başarının bir sırrı da bu. Çalışana güç vereceksin. Çalışan fikrini sana söyleyebilecek. Yoksa sadece senin dediğini yaparsa yanlışsa da yapar geçer. Başaramazsın o zaman. otuzlu yaşlara kadar çocuklarla beraber e, zamanı pazar günü sadece öğleden sonra onlara ayırabiliyordum. Yani ondan öncesi tamamen iş. Gece on ikilere kadar çalışıp sadece pazar günü öğleden sonra beraber bir yere işte Mersin'de olanakları kadar kendim pişirdi, şuraydı, Denizli. Bu şekilde geçiyordu. Benim gençliğimde de mesela herkes bir şeyi hayal eder. Şunu yapayım, bunu yapayım der. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi neydi biliyor musunuz? Pazar günü öğlene kadar yatmak. Hamdolsun bunlar artık çok yaşıyoruz, çok rahat yatıyoruz ama o dönemler böyleydi. Aile ortamını tabii ki otuz yılından sonra pazar gününü, diğer günlerimizi çocuklarımıza ayırıyoruz. Çocuklarla beraber çalışıyoruz. Kendi anlattıklarına göre gayet memnunlar benden ama tabii onların iş dünyasına da bakmak lazım. Dengeyi onları tabii dinlemekte. Çocuklarınızı da dinle. Nasıl işçini çalışanını dinliyorsan çocuğunu da dinleyeceksin. Onunla konuşacaksın. Biz sohbet ederiz, konuşuruz. Prensibim kendim nasıl dürüstsem benim etrafımdakilerin, yakınlarımdaki çalışanlarımdan dürüstlük beklerim. Ne zarar verirse versinler. Yani bir makineye hasar olur, şu olur. Dürüstlükle gelsin bu şekilde oldu, bu sebeple oldu. Yeter ki bana yalan söylemesin, onu beraber çözeriz. Çünkü yalanı yalanla düzeltemezsin. altmış dört yaşına geldim artık. Her zaman gelecek planlarım olmuştur benim. Hep hayal kurarım. E, işimle ilgili hayal kurarım, yaşamla ilgili kurarım ve arkadaşlarıma söylerim. Hayallerinizden tasarruf etmeyin. Hayallerden niye tasarruf edeceksiniz ki?
Hayal kurun, yapabileceğiniz kadar yapın. Tasarruf etmenize gerek yok. Dolayısıyla hep hayal kurdum. Bugüne kadar gerçekleştirebileceğim hayalleri öncelikle yaptım. Bir adım sonrasında hiç hayal edemeyeceğim birçok şeyler oldu bu. Hiç hayal edemeyeceğim, bu konuma gelebileceğimi hayal bile edemezdim. Ama hamdolsun Rabbime şükrettim. Ama asla demedim, bu niye olmadı? Yapabileceğim şeyleri yaptım. Hep hayal ettim. Benim hayatım Arbel. Ben burada doğdum. Ben burada mutlu oluyorum. Mesela birileri işte Paris'e gitti, şuraya gitti, buraya gitti, mutlu oluyor. Ben fabrikaya gelince mutlu oluyorum. Pazar günleri de gelip geziyorum. Boş vaktimin her günde fabrikaya geliyorum. Çalışanlarla geziyorum. İşletmeye geziyorum. İnsan kendi yaptığı bir sistem içerisinde en büyük mutluluğu odur. Daha çok insan çalışsın, daha çok insan ekmek yesin, daha çok insana ulaşayım. Ne kadar çok insan çalışırsa ben o kadar mutlu oluyorum. Daha çok kazanmak değil, daha çok insana ekmek vermek. Benim en büyük sevdiğim konulardan bir tanesi o. Ama ben çocukluğumda mesela ilkokula giderken bizi o zamanki okulda işte bir Kızılay'a, bir orman müdürlüğüne götürmüştük. Orada bir heyecanlanmıştım. Sonra yurt dışına gittiğimde de fabrikalara götürdüler bizi. Ben fabrikada belli bir noktaya geldikten sonra ya biz okul çocuklarını niye fabrikaları gezdirmiyoruz diye bir projede bulundum. Şu anda mesela çocuklarımız, çünkü yarının gençleri, o bir günün büyükleri bu çocuklar. Yetişmeli, fabrikayı görmeli. Sadece okulda kitap okumakla görmeli. Bu çocuklarımızın görerek de görmeli. Bir fabrika nasıl olur? Bir fabrika nedir? Öğleden önce iki okul, öğleden sonra iki okul olmak üzere her bir arkadaşlarımızı, otobüslerimizi gönderiyoruz. Bu çocuklarımızı alıyoruz, fabrikayı gezdiriyoruz. Bir makarna nasıl yapılır? Bir bakliyat nasıl yapılır? Bir Arbel nasıl doğmuştur? Onları anlatıp fabrikayı teknoloji içine geçiriyoruz. Ve bu çocuklarımıza bir de öğlen yemeğini ikram ediyoruz. En büyük şey de çocuklar eve giderken onlara makarna ve bakliyat hediye ediyoruz. Bu çocuk ilk defa evine bir hediye götürüyor. Onun mutluluğuyla evine götürüyor ve biz o çocukları hep kazanıyoruz. Ya diyor anne ben makarna getirdim, başka bir makarna almam, Arbella isterim diyor. Bu da ayrı bir mutluluk bizim için ve çocuklarımız için çok büyük bir sürü sosyal e, sorumluluklarımız var. Gençlere tavsiyem, en büyük tavsiyem aile dedik. Aile büyüklerine sahip çıksınlar, kendi büyüklerine sahip çıksınlar. Bunlar tecrübedir. En güzel tecrübe başkasının tecrübesinden yararlanmaktır. Tecrübe nedir? Tecrübe yediğin kazıkların bileşkesidir. Ama sen kazık yeme. Tecrübe etmiş insanların tecrübesini alırsan başarının bir sırrı da budur diye düşünüyorum.